Ulan ne oyun be.
Sen iki v bir bu arada.
Bir gün sürdü oğlum oyun.
Hangi oyun?
Geç geldi kanka. Rezalet dam.
Kan.
Akali no R, no ignite.
Oğlum Kaan nasıl öldüreceksin onu?
Bakabilirsin belki Rift'e.
Bir dakika, bu adam böyle buraya geçip hayatının sonuna kadar bekleyebiliyor mu?
Evet.
Ha. Çimin ucunda kanka, ucunda çimin.
Evet. Mert pink ward at.
Ne ben yokum oğlum. Akali gelip öldürüyor beni sürekli midden.
Lan çimin üst tarafında değil mi?
Kaan stun mutan. Aa, W ile çok vurursun lan ona.
Ulti, ulti atsana piçe.
O adam Teemo mu?
Oğlum. <laughs> Ne yapıyor?
Abi herif...
Teemo'ymuş a**ayım.
Piçe bak.
Kaan'ım öldürdük onu, öldürdük.
Bro come on.
Vurdun galiba lan.
Kanka ne yap? Kendi oyununu oynasana a**ayım.
Hayır oğlum, keseceğiz biz onu, sus ver. <laughs> Kaan çimin başına geçip R'ye bas adama.
Ulti atsana şuna. Şuna ulti at kanka boydan boya. Belki çıkartır adam ortaya.
Oğlum bu adam burada base atamaz değil mi? Yani burada duruyor şu an.
Yok atamıyor.
Hapis. You are my hostage bro.
Ya adam sağdan çıksa öyle gülerim yani.
Mert şuraya gel artık la.
Adamı rehin aldım.
Adamı örümcek yolla amına koyayım.
Ne? Oğlum salak mısın? Çıksana sen hala niye oradasın?
Lan şu ulti at. Ultin adamı çıkartıyor ortaya lan.
Lan emin misin Rogu?
<laughs>
Yalan söyleme oğlum.
Salak seni. Aptal.
İkinci Q'yu verme, ikinci Q'yu verme. Aa. No no. Okay.
Haklı sayılır bir damage. Oo. Çok iyi. Shaco yok oyunda ya. Shaco dagger almıştı, sonradan değiştirdi. What the fuck? What the fuck? <laughs> Biz niye öldük? Hiç bakmıyordum bile, sohbet ediyordum orası garanti diye.
Ya böyle olmaz ki oynama. Okey.
Arkaya mavi veya yeşil ver.
Banla o çocuğu. Banla. Kim dediyse onu banla.
Benim heal'ım falan yok ha, haberin olsun. Ya flash atman kesersin sonra ölünle. Niye kaçıyorsun?
Tamam ben vuracağım her türlü ona. Vur. Helal lan sana. Aha. Aha. Oğlum adam sana egzosus gel lan.
Ananı siktim çocuğu, siktir lan.
Ay. Roguto.
Siktir lan.
Subhanallah geliyorum. Hmm. Çabuk puşla kanka, çabuk. Çabuk rezil olmadan puşla şurayı çabuk. Rezil etme bizi çabuk. Tamam, hesaplıydı zaten hep.
<gasps> Ah! Aftershock'tan da ölmek nedir ya?
Beni oraya getirtmeyin. Oha! Ne oldu lan öyle?
Oo. Big Lost. Big Lost geliyor. Of! Exhaust'u götüne s- Zaten ölmüştüm ya. Exhaust atması gerek yok ama beni tilt etti.
Şey deneyeceğim ben.
Tamam öldürememiş olur. Gülmeyin lan. Allah Allah. Komik bir şey mi var? Hero güçlü işte, yeni yapılan çar. Benimki eski, iki bin on beş yılından iki bin on dört yılından kalma şampiyon. Adam yeni şampiyon oynuyor. Ya benimki eski şampiyon, onunki yeni. Yine o farktan kaybettik arkadaşlar.
Bu adam ölmek istiyor bu arada. <coughs> Worth.
O misal belki T R'de kalsaydım ve Türkiye'de iyi performans göstermeye devam etseydim transfer olurdum en iyi belki. Oğlum ne kadar fazla vuruyor ya. Maymun herif seni.
Yani ben bu gerçekten sabır testi oluyor galiba bugün ya. Başka bir açıklaması yok çünkü bu durumun. Var mı? Başka bir açıklaması var mı bugün arkadaşlar? Sabır testi olmalı bu. Allah beni sınıyor.
He's dead. Boom! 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 <laughs> Boom!
Sen yenmeye başladın sanki çıtırından.
Mert top. Oh.
Oğlum midden oyunu bitiriyorlar.
Buradan kaçışın tek bir yolu var arkadaşlar.
Run. Dı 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 dı.
Mana yok, mana yok R'ye kanka.
Harika bir T P Naru'dan. Tebrik ediyorum kendimi.
Lan!
Aynen Rengar. Red'i aldın, red'i aldın Rengar. Ha?
Aha ahiretliyim ya.
Onu yakalayalım. Ne olursa olsun onu yakalayalım abi.
Onu kesin yakaladık onu ya Berkan.
Oo, ben ölmüşüm ya. Hasara bak. Abi ben ölmüşüm ya.
Ah Q daha çok.
Gel abi burada bekliyorum ya.
Hmm. Ben öldüm galiba. Biz oyunu niye kazanamıyoruz ya? Niye olmuyor?
Aa!
Aç gözlü avcı. Niye aç gözlü avcı giriyor? Diyorsun? Nun cevabıydı. Öldük.
Oo. Oo, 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 shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Allah. Bir can, ikimiz de bir canız. Burayı nasıl kaybediyoruz?
Ya bu ne a**ayım, yeter be kanka. Hayır, W at.
Seni üç yıldır izliyorum.
Oo. Trap koyma işte ya. Aa, koyamamış galiba. Gel lan buraya. Ya salsana ya. Bir penta atsaydık be. Allah kahretsin sizi.
Aa, Gordon Kır çok iyi. Uf.
Biz o yolları çoktan geçtik, bitirdik kardeşim, o yüzden.
Bu bir de günün ilk oyunu olduğu için Irelia'mız biraz şu an yavaş çalışıyor arkadaşlar ama açılacak ileride.
E, eller soğuk ha.
Aynen, eller soğuk. Mesela bu adama bir tur daha dive deneyebiliriz. Eller şu an ee, Barfix'ten dolayı biraz titriyor arkadaşlar.
Titriyor kanka.
Abi. Kuleden hasar. Ay.
Bunu alır kanka, patates koyar amına koyayım.
Bizim akşam ne yapıyor ya akşam akşam? <laughs> Yine çok komiyim ya. Akşama ebe diyebilir miyiz arkadaşlar peki? Doğurtuyor ya herkese. O açıdan düşünmüş müydünüz bu çarı? Ebeymiş bu çar. E, gülmemiş ama komikti bayağı.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?